beş Ağustos Salı. Yolculukta İbadet, Yolcuya Tanınan Kolaylıklar. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenlerse bir yoksul doyumu fidye verir. İslam dini, Müslümanların yolculuk esnasında ibadetlerini zorlanmadan yerine getirebilmesi için onlara bir takım kolaylıklar tanımıştır. Bu kolaylıklar şöyle sıralanabilir. bir. Yolcu, ayete ve Hazreti Peygamber'in uygulamalarına göre dört rekâtlı farz namazları ikişer rekât kılmaktadır. iki. Yolcu daha sonra kaza etmek üzere Ramazan orucunu tutmayabilir. üç. Yolcu, cuma ve bayram namazlarıyla mükellef değildir. Ancak cuma namazını kılarsa o günün öğle namazı yerine geçer. dört. Yolcu olmayanlar için mestler üzerine mesih süresi bir gün bir gece iken yolcularda ise bu süre üç gün üç geceye uzamaktadır. beş. Yolculuk esnasında su veya suyu kullanma imkanı bulunmaması halinde hem abdest hem de gusül yerine geçen teyemmüm yapılabilir. altı. Yolcu kurban kesmekle mükellef olmayıp kurbanı kesip kesmemesi kendi tercihine bırakılmıştır. yedi. Yetimler, yoksullar gibi yolda kalmış kimselere de yardım yapılır, zekat verilir.